Merhabalar, Nur Uşak Ötemiz Sonsuz. İsmim Sergül Zobu, Refik Korkmaz Bilinçaltı Dili birinci, ikinci, üçüncü modül eğitmeniyim. Refik Hocam bir eğitimde demişti ki bayanlar artık altın günü yapmayacak, şifa günü yapacak demişti. Hocam biz bunu yaklaşık bir buçuk yıldır gerçekleştirdik. Bir buçuk yıl önce gerçekleştirdik. Telegram grubunda tanıştığımız, Çorum'da ikamet eden şifacı arkadaşlarla ayda bir toplanıyoruz. Kendimize, yakınlarımıza ve şifaya ihtiyacı olan insanların şifasına vesile oluyoruz. Anında değişimler, dönüşümler, mucize ötesi şifalanmalara tanıklık ediyoruz. E, hocam böyle bir sistemi bütün evrenin hizmetine sunduğunuz için size sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. E, siz de e, bilinçaltı dilini öğrenmek isterseniz, şifanıza vesile olmamı isterseniz telefon numaram sıfır beş yüz otuz sekiz üç yüz on altı doksan iki otuz iki. Herkese Çorum'dan Nur Uşak ötesi selamlar, saygılar gönderiyorum.